Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önceki gün kabine toplantısında sosyal yardımlardan faydalanan ailelerin çocuklarına anaokulu desteği verileceğini açıklamıştı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık ise bugün anaokulu desteğine ilişkin detayları kamuoyuyla paylaştı.
Sosyal yardımlardan yararlanan hanelerde 3-5 yaş aralığında çocuğu bulunan bütün aileler faydalanabilecekler. Ailelerimiz çocuklarını resmi bir anaokulu ya da ana sınıfına kayıt ettirdikleri takdirde ilgili okula ödemekle mükellef oldukları ücret bizim bakanlığımız tarafından Milli Eğitim Bakanlığımıza doğrudan ödenecek ve ailelerimizin herhangi başka bir işlem yapmasına gerek kalmayacak. Ailelerimizin yapması gereken tek bir şey var: çocuklarını anaokuluna kaydettirmek.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte anaokulu anasınıfı desteğini başlatıyor. Anaokulu destek programıyla sosyal yardımlardan yararlanan ailelerden 3-5 yaş aralığında çocuğu bulunanlar faydalanabilecek. Herhangi bir kuruma başvuru gerekmiyor. Yapmanız gereken tek şey Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi anaokulu ana sınıfına çocuklarınızı kaydettirmek.